Covid on dokuzla mücadelede dilerseniz Orta Asya'ya bakalım değerli izleyenler. Vaka sayısı Orta Asya'da hızla artıyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevkat Mirziyoyev, Koronavirüsle Mücadele Komisyonu'nun karantina süresini uzatma teklifini kabul etti. Salgınla ilgili tablonun gittikçe ağırlaştığı Kırgızistan'da vaka sayısı otuz bir bin iki yüz kırk yediye yükseldi.
Orta Asya'da koronavirüs vaka sayısındaki artış devam ediyor. Özbekistan'da vaka sayısı dört yüz elli beş kişinin eklenmesiyle yirmi bin sınırına dayandı. on bin yüz kırk dokuz hastanın iyileştiği salgında hayatını kaybedenlerin sayısı yüz üçe yükseldi. Kırgızistan'da dokuz yüz yirmi bir kişinin eklenmesiyle vaka sayısı otuz bir bin iki yüz kırk yediye yükseldi. on sekiz bin otuz sekiz hastanın iyileştiği salgında bin iki yüz on bir kişi hayatını kaybetti. Kazakistan'da bir gün içinde bin altı yüz seksen yedi vakanın daha eklenmesiyle toplam vaka sayısı yetmiş sekiz bin dört yüz seksen altı oldu. kırk dokuz bin dört yüz seksen sekiz hastanın iyileşerek taburcu olduğu ülkede virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı altı yüz on olarak kaydedildi. Azerbaycan'da ise son yirmi dört saatte iki yüz otuz iki kişinin daha enfekte olduğu tespit edildi. Toplam vaka sayısının yirmi dokuz bin üç yüz on ikiyi bulduğu ülkede yirmi bir bin beş yüz kırk yedi kişi sağlığına kavuştu, dört yüz kişi hayatını kaybetti.